Şimdiki sorumuzda demiş ki bize üç sin kare x artı dört kos kare x eksi üç bölü sin kare x ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bizim en iyi bildiğimiz şeylerden bir tanesi nedir arkadaşlar? Sin kare x artı kos kare x'in bir oldu. Bakın aslında şurada üç s kare artı üç c kare artı c kare diye düşünebiliriz. Yani şuradaki dört kos kareyi üç kos kare artı kos kare diye ayırdık. O zaman şurası galiba kaç gelecek? üç gelecek. üç artı kos kare x eksi üç bölü sin kare x oldu. O zaman şu arkadaşlar birbirini götürür. Ne olur? Kos kare x bölü sin kare x olur. Buna da biz ne deriz arkadaşlar? Halk arasında kotanjant kare x deriz diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Şimdiki sorumuzda alfa ve m birer gerçel sayıymış. M'i de kosinüs cinsinden söylemiş. Buna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi benim bildiğim şey ne arkadaşlar? Kosinüs alfanın eksi bir ile bir arasında olduğudur. Doğru mu? O zaman ben ne yapayım? Bu ifadeyi oluşturmaya çalışayım. Yani sekiz ile çarpayım. Eksi sekiz ile sekiz arasında sekiz kosinüs. Her taraftan üç çıkardım. Eksi on bir küçük eşit. Küçük eşit kaç yaptı? beş yaptı. Değil mi? O zaman ne oldu burası? sekiz kosinüs alfa eksi üç. Her iki, her tarafı beşe bölerseniz o zaman beşe böldüğümüzde ne oldu? Eksi on bir bölü beş ile kaç arasındadır? bir arasındadır. Bu şartı sağlayan en küçük m tam sayısı ne olacaktır? Şurada bir eksi iki oluşabilecektir. O zaman doğru cevabımız nedir? Bursa'dır. Şimdiki sorumuzda bize ne demiş? A B C ve B D C dik üçgen, iki tane dik üçgen vermiş. S bir sarı boyalı bölgenin alanı, S iki de gri boyalı bölgenin alanı. O zaman sarı bölgenin alanının gri bölgenin alanına oranını sormuş. Aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi bizim amacımız kenar uzunluğu bilinen kenarı kullanarak kenarları trigonometrik fonksiyon cinsinden yazmak. Şurada bir var. Mesela şu B D nasıl kullanabiliriz mesela? Karşı bölü komşudan tanjant alfa. Şimdi gri üçgende B D, yani şu alfanın karşısı kenar B D idi. O zaman karşı bölü komşudan, ki komşusu ne yapıyor? C D yapıyor. O zaman B D uzunluğu ne yaptı arkadaşlar? Tanjant alfa yaptı diyebiliriz. Hatta çaktırmadan da neyi bulmuş olduk? Burası tanjant alfa ise buradaki dik üçgenin alanını hesaplamış oluruz.
Neydi? Dik kenarlar çarpımının yarısı. O zaman S iki ne yaptı? bir çarpı tanjant alfa bölü iki yaptı. O zaman biz S ikiyi keşfettik. Şimdi sıra geldi S bire. Şimdi kenar uzunluğu bilinen kenarı kullanarak hareket edelim. Şimdi bu alfa, bu beta açı taşısam burası da alfa yapar. Şimdi bizim amacımız şuradaki B C'yi uydurmak. B C'yi alfa cinsinden yazmak. Şimdi o zaman nasıl diyelim? Şu alfaya göre komşu ve hipotenüs mantığıyla yürüyelim. O zaman kosinüs alfa bir bölü ne yaptı arkadaşlar? B C yaptı. O zaman buradan B C ne yapar? bir bölü kosinüs alfa yapar mı? Aynen. O zaman burası ne yaptı? bir bölü kosinüs alfa yaptı. O zaman biz buraya bir bölü kosinüs alfa diyelim. Şimdi mesela burası A köşesi. Mesela burası K. O zaman biz K'nın da uzunluğunu bulursak bu iş olacak gibi. O zaman biz orada tanjant alfa yapalım. Karşı kenar yani K bölü komşu bir bölü kosinüs alfa. O zaman buradan içler dışlar yaparsak K kenar uzunluğu da tanjant alfa çarpı bir bölü kosinüs alfa yaptı. Şimdi bu yeşil bölgenin yani sarı bölgenin alanını hesaplamak istiyorsak ne yapalım? B C ile A C'yi çarpıp ikiye bölelim. Şimdi o zaman S birin alanında nasıl yazalım? Şimdi şuraya bir S bir yazalım. S bir ne oldu o zaman? K yani tanjant alfa çarpı bir bölü kosinüs alfa değil mi? Çarpı şimdi K ile yani A C ile neyi çarpacağız? B C'yi. Burası da bir bölü kosinüs alfa. Sonra ne yapacağız? ikiye böleceğiz. Peki bizden ne istiyor? S bir bölü S iki istiyor. O zaman S bir bölü S ikiye bakalım. Ne yaptı? Tanjant alfa çarpı bir bölü kos kare alfa bölü iki. Şimdi bölü ikiyi bu tarafta altta tuttum. Bölü tanjant alfa bölü iki. Bu da S ikinin alanıydı. Şu tanjant alfa bölü ikiler birbirini götürürse o zaman bizim alan oranımız ne geldi? bir bölü kos kare alfa geldi. Ya da biz buna halk arası ne diyebiliriz? Sekant kare alfa diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi dedik. Şimdiki sorumuzda tanjantla kotanjant toplamının on üç olduğunu vermiş. Buna göre tan kare bölü bir artı tan artı kot kare bölü bir artı kot nedir demiş. Şimdi mesela burada ne yapalım? Bir payda eşitlemesi yapalım. Mesela buraya bir artı kot yazalım. Buraya da bir artı tan yazalım. O zaman şimdi devam ediyoruz. Tan kare parantezine bir artı kotanjant x artı kot kare parantezine bir artı tanjant x bölü. Şimdi bunu ne yapacağız? Alt taraf bir artı tan x ile bir artı kot x'in çarpımıdır. Doğru mu? Şimdi ne yapalım? Alt tarafı dağıtarak yapalım. Mesela buradan bir bir gelsin. Bir tan x gelsin. Sonra bir kot x gelsin. Sonra da bir de tan x ile kot x'in çarpımından bir gelsin.
Şimdi tan x ile cot x'in toplamı da on üçmüş. O zaman alt taraf kaç geldi arkadaşlar? on beş geldi. Şimdi üst taraftayız. Şimdi t kare artı t kare çarpı c geldi. Burası da c kare çarpı c kare çarpı t geldi. Kotanjantla tanjantın çarpımı bir olduğu için aslında şuradaki ifadede bir tane T C var. T çarpı T çarpı C orası. Burası bir ise o zaman T kare C T'dir. Yani burası T geldi. O zaman T kare artı T. Aynı şekilde sağ tarafta da burada bir tane bir var, bir de C kare var. C var. C kare artı C geldi. Şimdi tanla kotun toplamı kaçtı? on üçtü. O zaman ne oldu? Tan kare artı kot kare artı on üç bölü on beş yaptı. Şimdi biz tan x artı kot x'in on üç olduğunu biliyoruz. O zaman her iki tarafın karesini alalım. Ne oldu? Tan kare x artı kot kare x artı iki tan x kot x ne yapar? on üçün karesinden yüz altmış dokuz yapar. Şimdi tan x ile kot x'in çarpımı bir. O zaman burada bir iki kaldı. Bu ikiyi bu tarafa attık. yüz altmış yedi oldu. Tan kare x artı kot kare x. E, o zaman burası yüz altmış yedidir. yüz altmış yediyi on üç eklersek yüz seksen yapar. yüz sekseni de on beşe bölersek altı, on iki yaptı diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi arkadaşlar. Şimdiki sorumuza demiş ki şekildeki A B uzunluğundaki merdiveni sabitlemek için D C uzunluğundaki destek konulmuştur. Peki A C'yi kaç vermiş? Burası üç birimmiş. B C kaçmış? dörtmüş. O zaman bunun hiposu da kaçtır? beştir dedik bir kere. iki A D eşittir bir tane D B'ymiş. O zaman A D'ye K dersem o zaman B D ne yapacaktır? iki K yapacaktır. Bu açıda alfaymış. Buna göre tanjant alfa nedir diye sormuş. Mesela ne yapabiliriz? Şuradan bir tane aşağı doğru bir dik atsak iki K'ya K'yı buradaki orana da yansıtabiliriz. Yani burası iki M'dir, burası da M'dir. Doğru mu? Şimdi o zaman şu şekilde yürüsek, hani iki M'in üç M'e oranı benzerlik yapsak, temel benzerlik teoremi uygulasak, mesela şuraya da A desek, A'nın da, değil mi arkadaşlar? Böyle olması lazım. A'nın da kaç oranı? üç oranı. O zaman A'nın da üç oranı. Bu M'ler gitti. O zaman A dediğiniz şey ne geldi? iki geldi. O zaman burası ikiymiş. Bu arada burası toplam üç M'dir ve üç M'in karşılığı dörttür. O zaman M dediğiniz şeyde ne oldu? dört bölü üç oldu. Yani burası dört bölü üçmüş. O zaman şurada bir tane üçgen oluştu. Şurada. Bu üçgenin bu kenarı iki, bu kenarı dört bölü üç, bu kenarı bu açıda alfa. Bize sorduğu şey ne demiş? Tanjant alfaymış. O zaman tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşudan altı bölü dörtten üç bölü iki gelecektir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa olur.
Şimdiki sorumuzda alfa sıfır ile doksan arasında demiş ve sinüs doksan artı alfa beş bölü on üç ise tanjant eksi kotanjant nedir diye sormuş. Şimdi şurada bir indirgeme yapalım arkadaşlar. Pi bölü ikiyi kullandığımız için bu fonksiyon isim değiştirecek. Yani kosinüs olacak. O da kaça eşitmiş? beş bölü on üçmüş. İkinci bölgede sinüs neydi? Artıydı. O zaman ne yapıyoruz? Yine kosinüs alfa olarak kalıyor. İşaret değiştirmiyor. Şimdi kosinüsün beş bölü on üç olduğu yerde tanjant ve kotanjantı bulalım. Kosinüs komşu bölü hipotenüstür. beş, on üç. O zaman burası on iki. Şu açıya alfa dedim. O zaman buradan tanjant alfa ne geldi arkadaşlar? Karşı bölü komşudan on iki bölü beş geldi. Kotanjant ne geldi? Bunun tam tersi beş bölü on iki geldi. O zaman tanjant eksi kotanjantı sorarsa bana ne yapacağım ben? on iki bölü beşten beş bölü on ikiyi çıkartacağım. O zaman ne yaptı? yüz kırk dört eksi yirmi beş bölü altmış geldi. Buradan da ne olur arkadaşlar? yüz on dokuz bölü altmıştır. Bizim sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız Bursa'ymış arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda şekil dokuz eş kareden oluşmaktadır demiş. Doğrusal kırmızı ve siyah çizgilerin yaptığı alfa ve beta açılarını için tanjant alfa ile tanjant beta'nın çarpımını sormuş. Şimdi mesela alfa, aslında şunu şuradan tamamlarsanız bir tane ne olmuş oluyor? Alfa bir dik üçgen içerisinde bir açı olmuş oluyor. Şurası kaç parça yaptı? bir, iki, üç, dört, beş parça yaptı. Bunlar bu şekilde devam ederse burası beş, burası üç parça. O zaman tanjant alfa ne geldi güzel kardeşim? beş bölü üç geldi. Şimdi aynı mantıkla beta da şu taraftaki bir üçgen içerisinde burası üç, burası iki, değil mi? O zaman buradan da tanjant beta ne deriz? Karşı bölü komşudan üç bölü iki deriz. Bize ne soruyor? Bunların çarpımını soruyor. O zaman tanjant alfa ile tanjant beta'nın çarpımı ne olur? beş bölü üç ile üç bölü ikinin çarpımından beş bölü iki olur diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdiki sorumuzda şekilde I noktası A B C üçgenin iç açıortaylarının kesim noktasıdır. Yani şurası açıortay, şu da açıortay, şurası da açıortay. C açısı büyüktür A açısından, o da büyüktür B açısından demiş. üç tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi bir küçük bir ispat yapmaya çalışalım. Bakın şurası A, şurası B, şurası C olsun. Bilen arkadaşlar bunu biliyorlardır. Bilmeyen arkadaşlar da ne yapmış olur? Öğrenmiş olur. Şimdi şurası açıortay, şurası da açıortaysa biz burada oluşan açıya alfa dersek alfa açısı doksan artı A bölü ikidir diyebiliriz. Nasıl oluyor hocam diye soracaksanız küçük bir ispat yapalım. Mesela buraya A A diyelim, buraya B B diyelim. Şimdi bu açı da A açısı. Şimdi ne oldu? iki A artı iki B artı A açısı ne yaptı arkadaşlar? yüz seksen yaptı, doğru mu? Aynen. Şimdi biz burada hepsini ikiye böldüğümüzde A artı B artı A bölü iki ne yapacaktır?
doksan yapacaktır. Peki şurada A artı B artı alfa da nedir? yüz seksen midir? O zaman şuradaki A artı B yerine şuradaki A artı B'nin karşılığını yazarsak sorun ortadan kalkmış olur. Yani buraya biz ne yazacağız? doksan eksi A bölü iki yazdık. Artı alfa eşittir yüz seksen. O zaman alfa eşittir. Bu arkadaşları karşı tarafa atarsanız doksanı ve A bölü ikiyi bu tarafa atarsanız doksan artı A bölü iki geldi. Bu şekilde ne yapabiliriz? Konuşabiliriz. Şimdi o zaman bize C açısının en büyük açı olduğunu, daha sonra A açısı, daha sonra da B açısı diyorsa, şimdi o zaman alfa nedir? doksan artı C bölü ikidir. Aynı şekilde beta doksan artı A bölü ikidir. Teta da doksan artı B bölü ikidir dersek, C açısı en büyük açıysa alfa en büyük açıdır. Bu alfa, beta, teta içerisinde. Doğru mu? Alfa büyüktür. Sonra hangi açı geliyor? C'den sonra A'ymış. O zaman beta geliyor. Ondan sonra da ne geliyor? Teta geliyor. Yalnız burada alfa, beta, teta için biz hepsi için ne diyelim? Geniş açı diyelim mi? Yani bir birim çember çizdiğimizde mesela alfa daha büyükmüş. Alfa burada mesela. Beta burada, teta burada. Şimdi buna göre konuşacak olursak sinüs alfa tanjant beta'dan büyüktür demiş. Şimdi alfa açısı büyüdükçe, şimdi doksandan sonra alfa açısı büyüdükçe sinüs değeri küçülecek. Şuradaki bir kere tanjant nedir? İkinci bölgede olduğu için eksidir. Yalnız alfa da ikinci bölgede ama ikinci bölgede sinüs artı olduğu için pozitiftir. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Şimdi sinüs alfa, sinüs beta, sinüs teta. Bakın sinüs burada, yani doksan derecede kaça tekabül ediyor? bire tekabül ediyor değil mi? sıfıra bir noktası olduğu için burada sinüs neye tekabül ediyor? Eksi bire sıfır noktası olduğu için sıfıra. Şimdi giderek açı ne yapıyor? Artıyor. Açı arttıkça sinüs değerinin ne yapması lazım? Küçülmesi lazım. Yani sinüs alfanın en büyük olması demek yanlış olur. İkinci bölgedeki açılar oldukları için bunlar aslında sinüs alfa en küçük karşılığa sahiptir. O zaman ikinci öncülümüz iptal. iki diyenleri silelim. Bir demeyenleri de silelim. Bir klasik öğrenci taktiğiyle. Kosinüs teta, kosinüs beta, kosinüs alfa. Şimdi dikkatli bakarsanız kosinüs burada nereden başladı? bire sıfırdan başladı. Yani kosinüs sıfır birdi. Giderek ne yaptı? Sıfıra geldi, azaldı. Sonra giderek devam etti. Eksi bire gitti, azaldı. Kosinüs hep azalıyor arkadaşlar. O zaman teta'da kosinüs daha büyük. Yani daha küçük açıda kosinüs daha büyüktür. O zaman üçüncü öncülümüz doğrudur. Doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Biraz böyle e, temkinli olmakta faydamız var. Çünkü hemen atlayıp da alfa, beta, teta'yı birinci bölgeden düşünürseniz o zaman yanlış çözümler üretebilirsiniz. Sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Yani doğru cevabımız Denizli'dir.
Şimdiki sorumuzda Ahmet öğretmen tahtaya bazı trigonometrik ifadeler yazarak öğrencilerden aşağıdaki eşitsizlikleri yorumlamalarını istemiştir. Şimdi alfa sıfır ile üç yüz altmış arasında, tamam. Sinüs alfa mutlağına eşit değil. Yani sinüs eğer pozitif olsaydı, şimdi bu alfa birinci ve ikinci bölgede bir açı olsaydı karşılığı pozitif gelecekti. Sinüs alfa ile mutlak değer sinüs alfa aynı olacaktı. O zaman benim ifadem zannedersem üçüncü ya da dördüncü bölgededir. Buradan benim anladığım üç veya dördüncü bölgededir. Şimdi kosinüs alfanın pozitif olması demek, buradan da benim anladığım bir ve dört demek. O zaman ikisini birleştirdiğiniz zaman aslında bize kastettiği yer, şimdi şuraları silersek sadece kaçıncı bölgeyi kastediyordur? Dördüncü bölgeyi kastediyordur. İkisinde de ortak olan ne var? dört var değil mi? O zaman bizim alfamız dördüncü bölgedeymiş. Şimdi buna göre konuşacak olursak tanjant alfa sıfırdan büyüktür demek yanlış olur. Çünkü kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede tanjant negatiftir. O zaman klasik bir öğrenci taktiğiyle Adana'yı Edirne'yi sildim. Sinüs üç pi bölü iki artı alfa. Şimdi normalde bu ne yapıyor? Fonksiyon isim değiştiriyor. Kosinüs alfa oluyor. Ve sinüs dördüncü bölgede eksi olduğu için eksi kosinüs alfa. Eksi kosinüs alfa küçüktür sıfır demiş. Şimdi alfa açısı dördüncü bölgede bir açıysa kosinüs alfa dördüncü bölgede pozitiftir. Pozitif olan bir sayı önüne eksi alırsa ne olacaktır? Negatif olacaktır. O zaman bu doğrudur. iki demeyeni de siliyoruz. O zaman iki şık arasında git gel yaşıyoruz. Kotanjant alfa eksi pi bölü iki. Şimdi bunu bulmak istediğimizde ben şöyle yapıyorum açıkçası. Hani bir iki pi ekleyebilirim içeriye istersem. Bedava ya nasıl olsa. Bu, bu arada kotanjant olacaktı. O zaman kotanjant iki pi eksi pi bölü iki üç pi bölü iki ne yaptı? Artı alfa yaptı. Şimdi üç pi bölü iki kullandığım için fonksiyon isim değiştirecek. O zaman ne olacak güzel kardeşim? Tanjant alfa olacak değil mi? Aynen. Peki dördüncü bölgede kotanjant, çünkü kotanjant belirliyordu fonksiyonun işaretini. Dördüncü bölgede kotanjant nedir? Eksidir. O zaman eksi tanjant alfa. Şimdi eksi tanjant alfanın işaretiyle ilgili sorumuz var burada o zaman bizim. Şimdi alfa dördüncü bölgede bir açıymış. Dördüncü bölgede tanjant ne oluyor arkadaşlar? Eksi. Eksi eksiden ne olur aslında bunun sonucu? Artı mı olur? O zaman bunun sonucu pozitif gelir mi? Gelir. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru mudur? Doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi diyebiliriz. Şimdiki sorumuzda A B C ve F D E üçgenleri dik üçgenlermiş. Sarı renkli kartonun B C kenarı pembe renkli kartonun F E kenarına çakışacak şekilde. O zaman bu B C buraya denk geliyor. Doğru mu? Aynen. O zaman Şimdi baktığınız zaman B C'nin karşısındaki köşe A ise o zaman burası A köşesi. doksan derecenin olduğu köşe C köşesi. Burası da B köşesi. Ve alfa açısı nerede? Tam şuradaki bir alfa açımız var. Sonra burada da bakın şurada bir alfa açısı var. O zaman bu alfa açısını da burada da söyleyebiliriz. Burası D, burası da E. Şimdi C ve F köşeleri çakıştığına göre şekil ikideki gibi pembe boyalı bölgenin alanının, evet burası da F'ydi zaten. C ile F çakışıyor aynı. Dediği gibi doğru. Buna göre şekil ikideki pembe boyalı bölgenin alanının alfa türünden eşit demiş. Biz şunu bir çizmeye çalışalım. Şuradaki içeride oluşan ifadeyi bakın şöyle, doğru mu? Şurası şöyle. Bir de şuradan gidiyor ama şurada bıraktım. Yani şu kısmıyla ilgilenmeyeceğim. Şurası alfa. Doğru mu arkadaşlar? Şurası da alfa. Şimdi bu alfa ise bu dik üçgen olduğuna göre mesela başka renge geçeyim. Mesela burası beta ise alfa ile beta toplamı ne yaptı? doksan yaptı değil mi? O zaman buradaki alfa ile beta'nın toplamı da doksan yapar. O zaman ben buraya doksan derecedir diyebilirim. Şimdi bunun üzerine şurası birmiş. Doğru mu? O zaman burası bizim kosinüs alfadır diyebiliriz. Komşu kenar. Mesela burası ne diyebiliriz? Sinüs alfadır diyebiliriz. Şimdi nereye gitmeye çalışıyorum? Bizden istediği şu bölgenin alanıydı değil mi? O bölgenin alanına ulaşmaya çalışıyorum. Bu arada şurası bir olduğuna göre şu B C kenarı da kosinüs alfadır. B C kenarı neresiydi? Tam buraya denk geliyordu. O zaman burası da bizim için kosinüs alfadır. Şimdi o zaman şu kenarlara isim vereyim. Şuraya A diyelim, buraya B diyelim. Şöyle bir şey yapalım. Büyük üçgenin alanından şuradaki sarı, aslında burada sarı bölge ya, sarı bölgenin alanını çıkartacağız. Neresi kalacak? Şuradaki pembiş bölgenin alanı kalacak. O zaman kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü iki, bir kere öncelikli olarak büyük üçgenin alanını bulduk. Şimdi şuradaki üçgende A B'nin uzunluklarını bularak alfa cinsinden o mavi bölgenin, yani şekil üzerindeki sarı bölgenin alanını bulmaya çalışalım. Mesela şurası alfaydı değil mi? Şurası alfaydı. Şurasına dikkatli bakarsanız buraya alfa demiştik. O zaman ne oldu? Kosinüs alfa, yani bu alfaya göre komşu, şöyle yapayım. Buradaki kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs, yani A bölü kosinüs alfa yaptı. O zaman A ne yapar? Kos kare alfa yapar. O zaman şunun uzunluğunu kos kare alfa diye bulduk. Şimdi sıra geldi karşı kenara. Onu da nasıl yapalım mesela? E, karşı bölü hipotenüsten sinüs alfa eşittir B bölü kosinüs alfadan B kenarında ne yaptı? Sinüs alfa yaptı. Çarpı kosinüs alfa yaptı. Şimdi şuradaki üçgenin alanını bulacağız ya. O zaman dik kenarların çarpımının yarısı. Yani A çarpı B bölü iki. O zaman ne oldu?
Kos kare alfa ile bunu çarpıyorum. Yani ne yaptı? Sin alfa çarpı kos küp alfa bölü iki yaptı. O zaman eksi ne diyeceğim? Sin alfa çarpı kos küp alfa bölü iki. Böylece neyi bulmuş oluruz? Şuradaki üçgenin alanını bulmuş oluruz. Şimdi kos bölü iki parantezini alsam, hatta iddiayı büyütüyorum. Kos çarpı sin bölü iki parantezini alsam ilkinden ne gelecek? bir gelecek. İkinciden şimdi sinüsün bir tanesi gitti, ikinin bir tanesi gitti, kosinüsün bir tanesi gitti, kos kare kaldı. O zaman biz buraya kos kare alfa dedik. bir eksi kos kareye halk arasında ne deniyor? Sin kare mi deniyor? O zaman c çarpı s çarpı s kare bölü iki. Düzeltirsek kos alfa çarpı sin küp alfa bölü iki bizim doğru cevabımızdır. Bu uzun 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 sorumuzun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Doğru şıkkı bulmak için emek harcadım ya. Neyse, Bursa'ymış doğru cevabımız.